Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgisayarınızdaki güncelleme nasıl yapılır ve eğer sildiğiniz bir uygulama nasıl tekrar geri getirilir size onu göstereceğim. Mesela bilgisayarınızda yanlışlıkla bir uygulama sildiniz veya uygulama kaldırdınız. Denetim masası üzerinden. <coughs> Buradan herhangi bir uygulama kaldırdığınızda uygulamasını tekrar nasıl geri getirip nasıl yükleyeceksiniz onu göstereceğim size. Artı hem güncelleme de oluyor bu şekilde. Mesela şu an Realtek High Definition diyor gördüğünüz gibi Audio Driver. Göstereceğim uygulama arkadaşlar mükemmel bir uygulama. Birebir çözüm yani. Google'a girerek Driver, Driver Buster Driver Booster yükleyeceksiniz. Gezginler olsun. Gezginlere girerek Driver Booster indirme sürü-, sürücüsü yedi nokta üç nokta sıfır gördüğünüz gibi. Bu ileride sekiz olabilir, on olabilir. Onu bilemem tabi. Burada gördüğünüz gibi Driver Booster yedi nokta üç nokta sıfır indirin diyor. Bende olduğu için şu an indirmiyorum ama sizin için bunu indirmeniz lazım. Üstüne tıkladıktan sonra zaten direkt aşağı indirme şeyini atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İptal ediyorum ben. Buradan indirdikten sonra bilgisayarınıza kurduktan sonra arkadaşlar Driver Booster açıyorsunuz. Bilgisayarım biraz geç açıyor. Kusura bakmayın. Malum <laughs> bir sürü yazılım uygulama olduğu için biraz yavaş. İşte iyi bir bilgisayar alırsanız böyle bir sıkıntı çıkmaz. Veya yüksek gigabaytlı. Evet, gördüğünüz gibi şu an güncel değildir diyor. Arkadaşlar bu süper bir uygulama. Hani virüstür falandır. Bunların hepsi boş. Bunu her bilgisayarda aldığınızda tavsiye ederim yani. Mükemmel ötesi bir şey. Buradan ayarlar kısmına tıklayarak şu bir şey yüklesin bir.
doksan altı oldu. doksan yedi. Altta gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi sistem aygıtları şu an güncel değil. Diğer uygulamalar güncel gördüğünüz gibi. Bu birebir çözüm. Mesela ses Realtek'i sildiğiniz anda bütün sesleri geri yükler. Mesela Wi-Fi olsun, wireless olsun. Wireless'ta da çok birebir çözüm. Eğer wireless'ınızı çekmiyorsa Driver Booster'ı indirerek bu sorunu giderebilirsiniz. Yukarıda bir güncelleme vardı. Onu güncelleyeyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.